Dernek olarak hem belki sizin kişisel olarak bilmiyorum çalışmalarınız var mı? Neler yapıyorsunuz çocukları hem eğitim hayatına kazandırmak hem iş dünyasına kazandırmak adına?
Şimdi şunu şöyle diyeyim, ben dediğim gibi harita mühendisiyim, her zaman bunu söylüyorum ve halkın içinde olan bir kadınım. Hiçbir zaman halkın dışında olamadım. Yani mesleğim gereği ve yetişme tarzım da öyle değildi. O yüzden dağda bayırda gezerken köylere çok giden bir kadınım, hala öyleyim. Çok uzağa gitmeyin, Karşıyaka'nın Sancaklı köyüne çıkın. Oradaki dezavantajlı genç kızımızı da görürsünüz. Okumaya gitmemiş bir yerle çok yakın, 20 dakikada gittiğiniz bir yerden bahsediyorum. Gidin işte Karabağlar'ın Nene Hatun Kız Meslek Lisesi'ne gittim geçen hafta ben. Dezavantajlı bir grup. Orada da protokol yapmaya çalışıyoruz şimdi. Gastronomi ve yiyecek bölümleri var. Biz onlarla ilgili bir girişimde bulunuyoruz şimdi inşallah. Onu da yapmaya çalışıyoruz İzmir'de. Yani baktığınız zaman o dezavantajlı gruba ne yapabilirizin, nasıl elimizi uzatabiliriz, nasıl onlara bir gelecek veya umut verebiliriz. Bu derneğimiz bunun zaten yolunu açmaya çalışıyor.
Hı hı.
Kadınları eğitirken kız çocuklarımızın da ileride anne olabileceği, kadın belli yerlerde çalışacağını, iş hayatında işte toplumdaki yerini de oluşturmaya çalışıyoruz. Kendine özgüvenini arttırmaya çalışıyoruz. En önemli şey de kendilerine değer vermelerini istiyoruz. Cesaret çok önemli bir kavramdır.
Bunun için örnekler de çok önemlidir aslında.
Çok.
O örnekleri, onlara benzer örnekleri o kişilerle buluşturmak da çok kıymetli.
Evet. Yani rol model olan bizde yaklaşık işte 130 tane üyemiz var şu anda.
Evet, evet.
Ve yetkinlikleri oldukça güçlü olan bir grup arkadaşımız gerçekten. Can kardeşlerimiz, yol arkadaşlarımız. Onların yetkinlikleriyle biz bunları daha fazlasını da yapacağız inşallah ama çok yeniyiz biliyorsunuz. Hep bunu tekrarlıyorum ama 2 yıllık bir dernek olarak. Bunları da başarmak için işte yeni bir projemiz geçen yıl yapmıştık. Veri analistliği eğitimimiz başlıyor. İşte dezavantajlı olan çocuklarımıza parasız olarak online eğitimler vererek hangi meslekte olursa olsun bu konuda uzmanlık sertifikası vermeye çalışıyoruz. Geçen yıl vermiştik, bu yıl yine başlıyoruz gibi. İşte gastronomi konusunda okuyan <clears throat> çocuklarımıza bir yol haritası çizmeye çalışıyoruz. Onlara staj yerlerine yönlendirmeye çalışıyoruz. Yani bu gibi elimizi uzattığımız çok noktamız var, yerimiz var ve kadınlarımız da gerçekten bu gönüllülükle çalışan bir topluluk.
Ya kadınların burada o kadar önemli bir görevi var ki aslına baktığınızda. Yine siz konuşurken benim aklımdan başka <laughs> hikayeler geçiyor. Yani tanıdığımız çevremizde işte iyi ki beni okutmuş annem. Annem tek başına bunun için çabaladı diye anne kavramı gerçekten yani evin içinde ne kadar önemliyse Bir çocuğun hayatı ve gelişimi için de o kadar önemli.
Kesin.
Annenin orada verdiği o keskin karar, bir takım olumsuzlukları kendisinin göğüsleyebilmesi, bir çocuğa işte çok karışık ya da çok eski dönemlerde yani bir köyün içerisinden alıp bir yurda yerleştirip onun tüm sorumluluğunu ki bir taraftan işte koca baskısı, bir taraftan aile baskısı, bak bu kızın başına bir şey gelirse onlara göğüs gererek bir çocuğu okutmak ve o çocuğun yıllar sonra bir meslek sahibi edindiği olduğunda zorluklar karşısında ya iyi ki annem beni okutmuş demesine benim böyle çok şahit olduğum olaylar vardır çevremde. Orada yine kadın faktörü ön plana çıkıyor. Aslında çok cesaretli bizim kadınlarımız.
Kesin.
Yani o baskıyı kaldırabilmek, ona göğüs germek basit bir iş değil. Yani siz köyden bir çocuğu alıyorsunuz ve baba diyor ki bunun başına bir şey gelirse sorumlusu sensin. İşte dönüyor anneanne babaanne diyor ki bunu götürüyorsun, sorumlusu sensin.
Sensin, evet.
İşte Türkiye çok zor dönemler de geçirdi. O ortamın çok karışık olduğu dönemler de geçirdi.
Kesinlikle.
Ve bir çocuğu %100 koruyamazsınız. Toplumun içerisinde şekilleniyor bazı şeyler. Riskleri de göğüsleyebilen yine kadın aslına baktığınızda. Kadına o cesareti vermek çok kıymetli.
Evet. Yani şimdi kadınların <clears throat> tabii ki belli bir yaşa gelmiş olanların örf ve kültürleri anlamında değişim odaklı olması çok zor. Biz onlar için bazı işte birliktelikler yaptığımızda kendilerini savunmaktan bile aciz olan kadınlarımızı görüyoruz. Cesareti olmuyor ama onu vermeye çalışıyoruz. Diyoruz ki sen yapabilirsin. Ki bunun en önemli şeyi kendine değer vermekle başlıyor. Yani sen değerlisin. Bunu ego veya başka amaçlı söyle değil. Sadece kendisinin değerli olduğunu hissettirebilecek adımlar atıyoruz. Diyoruz ki sen diyelim ki bir dilekçe yazmayı öğretebiliriz sana.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani çok basit gibi gelir. İşte bizim bir aile